Ne oldu anne? Hem neden senin birazcık yüzün falan şey oldu? Böyle yaralanmış. Kızım, biz kaza geçirdik. Ne? Ne? Anne iyi misin? İyiyim kızım. Ama baban... Neyse daha sonra konuşuruz. Ben üstümü değiştireceğim.
Anneanne. Ay iş aramalıyım ya. İşim hiç olmadı. Sakın oldu.
Saçımı mı boyasam ne? Neyse saçımı boyayayım ben. Tamam. Çok güzel oldum sonunda. Aa, biri arıyor. Alo?
Alo?
Merhabalar.
Ben iş arıyordum. Bakıcı olmama şey istiyor muydun? Yani yardım istiyor musunuz bakıcı olarak?
Biz de tam bakıcı arıyorduk zaten. Olur.
Tamam. Adresinizi falan verin, ben yazıyorum.
Tamam. Söylüyorum. Tamam Deray Hanım. Bu kadar.
Tamam, hemen geliyorum. Ah, hemen gitmeliyim. Sonunda iş buldum ya.
Anne ne zaman gelir? Bekle kızım yani. Daha arayalı 5 saniye oldu. Aha geldi. Ben kapıyı açarım anneciğim. Buyurun.
Merhabalar. Beni çağırmıştınız bakıcı için.
Evet. Anne bakıcı geldi.
Ben çok güzel bir bakıcıyım.
Tamam. Evet merhabalar.
Merhaba, sen misin kız?
Yok kızım bu.
Yani bakıcı.
Ben işçiyim. Ben şimdi işe giriyorum.
Tamam. Siz gidebilirsiniz.
Heh, işe gideyim ben de.
Hemen odanı çık. Tamam mı?
Tamam.
Of, çocukları da hiç sevmedim. Her şeyi para için yapacağım ya. Oo, bu evde çok güzelmiş.
Şuraya oturup yapayım bari. Acaba iyi bakıyor mu ya? Korktum birazcık ama. Neyse ben işe gideyim.
Hey. Beni dinleyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Şimdi şu odayı süpür çabuk.
Ama sen bakıcısın.
Süpür dedim, yoksa kötü olur.
Tamam, ilk önce ödevlerimi yapayım. Zaten az ödevim var. Ondan sonra temizlerim.
Yok, ödev falan yok. Çabuk süpür. Yoksa seni döverim.
Tamam.
Anladın mı beni?
Süpüreceğim.
Oh, iyi dersini verdim ya. Allah'ım, çocukları neden sevmediğimi anladım. Ah,
Ben de birazcık şu kameralara bakayım. Evet, bankaya girişte bir kötü bir şey yok. Bankada da. Bu aralarda hiç hırsızlar gelmiyor.
Ah, bak, süpürdün mü odayı?
Evet.
O zaman tamam. Şimdi dersini yapabilirsin. Ama sakın sana böyle davrandığımı deme. Yoksa seni öldürürüm, anladın mı beni?
Demeyeceğim.
Ağzını bile açma.
Tamam.
Allah'ım ya.
Evet, hastanelerde de bir şey yok. Hı?
Şurada biraz dinlemek ya.
Aydanur Hanım. İşte Ay Yıldız Hanım efendim. Önemli bir biriyle konuşmanız lazım. Bir de çok kötü bir tane kaçak var.
Benim istiyor.
Yani siz konuşuyor musunuz efendim? Tamam, ben konuşuyorum. Evet. Ne oldu?
Alo.
Ha, alo. Deray Hanım. Kızım iyi mi? Ödevlerini güzel güzel yapıyor değil mi?
Evet, yapıyor. Çok iyi bir kız. Çok sevdim. Bu arada ne zaman geleceksiniz pardon.
Hı, tamam. Ben
Biraz lazım da.
ne zaman gelirim? Saat şu anda 4'müş. Tamam, 5 saat sonra gelir. Saat 5'te gelirim.
Ah, iyi. Döverim. Yok bir şey yok, bir şey demedim ya. Bir şey duymadınız değil mi?
Neydi sizin o şeyiniz, kötü işiniz? Aslında bunları bana ablam yaptırıyordu.
Benim mi?
Adı ne? Adı Derin. Ha, benim bakıcıya benziyor. Bakıcı mı? O da bu aralar bakıcı yapıyordu. Bu olmasın. Ne? Bekle ya.
Sakın anneni belli etme. Onun arkasına bir şey kattım, tamam mı?
Tamam.
Onu görüyorum. Şu an eve gelmeye çalışıyordu herhalde.
Şuraya bir bakayım. Adı Derin Bebek Bakıcılığı. Sizin ablanızın saçı hangi renk? Kahverengi. Peki gözü? Mavi. Ha. Böyle bir değişiklikler var. Yani bizim bakıcıya da benziyor. Ha. Acaba bir şey mi oldu?
Alo?
Ha. Alo?
Alo, adınız neydi unuttum da. Pardon.
Ay Yıldız.
Ay Yıldız bayan, şey ben yani izninizle biraz yemek atıştırabilir miyim? Yani acıktım da biraz, özür dilerim ama param da çok yok.
Tamam.
Çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Hamburgerler de var, onları da yiyebilirsin. Bay bay.
Tamam.
Ben de şöyle bir saçımı değiştireyim ya. Eski saçım daha iyiydi. Kızıma benzemek daha iyi olur.
Nerede bu kız ya? O kadar oda var ki karıştırıyorum ya. Hey, oturma burada. Yemek yapmayı biliyor musun? Çabuk söyle.
Hazır yemekler var. Annem yapmıştı.
Çabuk ver onları bana.
Tamam. Ben de güzelce saçımı değiştirdim be. Yine kızımın saçına yakın olmak istiyorum. Siyah saçı beğenmedim. Neyse ben işime bakayım. Ya üf ya, ne kadar kötü biri. Annemi keşke gelebilse.
Ne dedin sen? Sakın anneme ne dediğini deme.
Hiçbir şey yapıyorum. Demeyeceğim, buyurun. Oturun yiyin.
Duydum dedi, sakın dediklerini yapayım bile deme.
Tamam.
Yoksa dayağı yer. Anladın mı?
Alo Deray Hanım, eve geliyorum ben şimdi.
Tamam. Çabuk odana geç. Sakın bir şey anlatma.
Tamam.
Şimdi sizi izleyeceğim. Duyuyorum anneni, tamam mı? Direkt seni silahla öldürürüm yoksa. Çok sinirliyimdir. Çabuk. Orada uyumuş numarası yap. Otur, otur işte.
Tamam.
Allah'ım ya şimdi gelir.
Heh.
Ah bir süpüreyim gibi gözüküyor valla.
Ya burası da ne kadar karışık bir yer ya. Kendi evimi bile bulamadım vallahi. Neyse. Heh. Geldim. Ding dong, ding dong.
Merhabalar.
Heh.
Evi süpürüyordum.
Hı, tamam. Kızım ne yapıyor bir bakayım.
Bilmiyorum, orada odasında da.
Hı. Aferin canım kızım, uyuyormuşsun. Tamam, uyuyormuş. Ben de birazcık dinleneyim. Bana bir tane kahve yapar mısın? Bilmiyorsan ben şuralara koyayım. Hı. Bunlardan yap, tamam mı? Şuraya koyduğum olan şeyleri falan.
Ben biraz yemeği yiyeceğim. Yine acıktım. Şu süpürgeyi açayım.
Tamam. Ben de dizimi izleyeyim. Dizim vardı benim de. Açayım şöyle televizyonu. Tamam. Lan. Eda, Roblox delirdi. Lan.